Aşık şimdi iki iki, özür diliyorum, beraberlik var. Evet, dönelim kameraya karşı dönelim. Orada itirazlar var. Bir saniye, o pozisyonda o pozisyona bir bakalım. İtiraz var. Müsabakanın hakemi Mustafa Bahçeci sağ komiserinin yanında, emniyet güçleri de orada. Evet Okan, neler söyleyeceksin? Maç iki iki bitti. Son dakika doksanda gelen beraberlik golü. bir sıfır öne geçtiniz. bir bir, iki bir ve iki iki oldu sonuç.
Vallahi abi ilk yarı maç birazcık daha ortadaydı. İki takım da kendi birbirini tartmaya çalışıyordu. Biz golü bulduk o anda ama ikinci yarı Gündoğdu bizden çok çok daha iyiydi. Zaten iki bir öne geçtiler. Ya maç onlardaydı aslında ama işte artık son dakikalarda son gücümüzle bir karambolde gol bulduk. iki iki bitti. Yani giden maçta bir puan almak son dakikada iyidir abi. En azından hiç puan almamaktansa. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız abi. Aynen, yani dediğim gibi maç gidiyordu yani iki bir. Pozisyonumuz da yoktu. İkinci yarı kötü oynadık ama en azından son dakikalık golüyle beraberliği kurtardık diyebilirim abi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Teşekkürler kaptan.
Sağ ol abi.
Sağ ol. Evet Yunus Taş. Evet, Akçalar Spor Kaptanı Okan Aşık ile röportajımızı gerçekleştirdik. Şimdi tecrübeli kaptan Yunus Taş, Gündoğdu Gençlik Spor adına yorumlarını alacağız. Son dakikada oyun biraz gerilmişti ve Ahmet Enes'in düşürülmesiyle de penaltı beklediler. Önce o pozisyonu sorayım. Sana göre nedir pozisyon?
Pozisyon bana göre yüzde yüz penaltı. Maçtan sonra çekip hani ekran kaydı alacağım, atacağım hocaya da. Pozisyon yüzde yüz penaltıdır. Bu maçta hakkımız yendi. Ben hakkımı helal etmiyorum bu Ramazan ayında. Bu kadar abi, başka bir şey yok. Sadece hakkımız yendi bu maçta, başka da bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun ve iki iki biten Akçalar Spor Gündoğdu Spor karşılaşması sonunda hoşça kalın, sporla kalın diyoruz. Teşekkür ederiz.